Arkadaşlar şu anda su sıcak. Arkadaşlar Benali videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlere Aura bir elektrikli şofben İhlas markalı bir şofben takacağız. Onu göstermeye çalışacağım. Daha önce bozulduğu için yenisini tamirden gelip tekrar yerine monte ediyoruz. Bize lazım olan malzemeler şöyle elektrik topraklı bir prizden şunun gibi ya da buattan alabilirsiniz. Şuraya monte edeceğiz. Daha önce takılıydı, söktük. Tamirden geldi, bir daha takıyoruz. Şurada duvara gelmesi için deliklerimiz var. Evet, şimdi takılmayı göstereceğim. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu daha önce kırıldı şuralar. Evet, bakın şurada kırılan parçası. Bunu yerinden söktük. Şimdi bunu tekrar yerine monte edeceğiz. Öncelikle şurayı açıyorum. Şurada açma kapama düğmesi var. 3 kademeli. Şuradan bir kontrol kalemi yardımıyla şunu yukarı çıkarıyorum. Bakın şurada yeri var. Bunu daha sonra tekrar geri takacağız. Evet. Şimdi ondan sonra şu kapağı açmamız lazım. Şurada bir vidamız var. Bakın arkadaşlar şurada. Şunu açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şurada vidayı da söktüm. Bunları daha sonra geri takacağız. Lavabonun içine düşmesin. Şimdi kapağı söküyorum. Şu şekilde bakın. Evet. Şimdi içini görüyorsunuz. Bakın. Şurası su ısıtma haznesi. Şurası düğmenin olduğu yer. Şurası. Bakın. Düğme buraya takılıyor. Evet. Şurası su ısıtıyor. Burası da yani şu böyle takılacak. Bu aşağı geliyor. Bu yukarı. Bu su ısıtıyor. Burada da elektrik bağlantı yerleri var. Burayı daha sonra, evet arkadaşlar, şimdi montajı yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan kabloyu geçiriyoruz. Şöyle.
Uçları biraz <laughs> bakın şöyle. Duvara takmadan önce kablosunu takıyoruz. Şarteli kapattık bu arada, elektrik tehlikesi olabilir diye. Şurayı gevşetiyorum, şuraları. Şimdi 3 tane kablomuz var. Artı eksi bir de toprak. Şimdi bunları buraya geçireceğiz. Şarteli kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Elektrik çarpması olmasın. Evet, şöyle maviye takıyorum. Kabloları böyle yerleştiriyoruz. Sonra sıkıyoruz. Bunu da sıkıyorum. Evet, şimdi şurada kablo sabitleme var. İleri geri oynamasın diye yerinden. Şöyle kontrol ediyorum, kablolar geliyor mu? Tamam. İyi oturmuş. Bağlantılarını yaptık. Şimdi duvara monte edeceğiz. Şuraya gelsin. Boşlukta. Evet. Şu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Böyle iyice. Şu kablo burada kalıyor zaten. Bunu daha sonra oraya yerleştireceğiz. Şimdi buradan bakıyoruz elektrik geliyor mu diye. Bak şu anda görüyorsunuz. Yanıyor. Arkadaşlar burayı bu deliklere geçireceğiz. Şurada bir kablo yerimiz var bakın. Şurası. Şurayı açıyoruz. Herhangi bir şeyle bakın. Kırmadan yavaş yavaş. Evet. Evet, bakın şuraya kablo yerini açtık. Şimdi yukarıdan geçireceğiz.
Evet, şimdi buraya geçirdik arkadaşlar. Bakın kablo buraya hareket ediyor. Şimdi bunu şurada vidası vardı. Bakın. Şunun çıkmaması için aşağıdan takıyorum. Hatta şöyle yapayım. Yıldız. Şuradan takıyorum bunun vidasını. Şöyle takıyorum. O düğmeyi sıkıştırıyor arkadaşlar. Şurada parçalı yeri var ya. Evet. Onu geçirdikten sonra bakın. Düğmeli yer var. Bunu geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Düğmemiz çalışıyor şu an. Tamam. Her yöne sıfır kapalı. Zaten bu 3 derecedir. Şu an ışığı yandı. Işığını görüyor musun? Biri attı. Bak şu anda ne bağlantılarını yapacağız? Çıkış yerine bunu takacağız. Şurada contamız var. Su sızdırmasın diye. Şöyle. Bakın. Şimdi bu contalı daha önceki ters taktık. Şimdi işaret olmadığı için şuraya
Arkasından takalım.
önce bunu takıyorum. Şöyle taktım. Şimdi musluğu açayım. Verdim onu yukarı. Suyumuz geldi. Evet, şimdi doğru taktık. Şimdi bir numara. Heh, bak şu an yandı, tamam mı? Şu soğuk su girişi, bu taraftaki bu sıcak su çıkışı. Tamam, bakın 2 numara yandı. 3 numara yandı. Hepsi yanıyor. Evet, şimdi bakıyorum su ısındı mı? Evet, su ısındı arkadaşlar. Şu anda su sıcak. Sıcak su geliyor şu anda. Hop, gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra işimiz bittikten sonra önce şu düğmeden sıfır alıyoruz arkadaşlar. Sonra suyun soğumasını bekliyoruz. Su soğuduktan sonra çeşmemizi kapatıyoruz. Bunu yerine takıyoruz. Şimdi burayı bir al bakalım.
Şimdi arkadaşlar şu kablo engel olmasın diye şurada yerler var. Buraya takacağım. Daha önceden yaptığımız. Evet.
Korniş var ya orada, korniş. Kroşe.
Kroşelere taktım.
Korniş.
Kroşe. Evet, kroşelere taktım. Bu da bize engel olmuyor. Ondan sonra şimdi sandalye burayı deldi ya. Şimdi gel bakın buraya. Şimdi şofbende dikkat etmeniz gereken şofben bakın yüksekliği duş başlığı daha aşağıda, yarısını geçmesin. Şuradaki su haznesinin yukarısına çıkmasın. Bu şekilde güvenle kullanabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.